Şimdi annen baban sana diyor ki başarılı bir lamba olmalısın diyor. Başka biri diyor ki yok diyor, ben diyor çayı çok severim diyor. O yüzden diyor sen diyor bir çaydanlık olmalısın diyor. Başka biri geliyor hayır diyor, senden diyor güzel bir tencere olur diyor. Başka biri geliyor diyor ki yok ya diyor, sen diyor bence en iyisi diyor vazo ol diyor. Başka biri geliyor diyor ki yok ya diyor, senden çok güzel bir armut olur böyle. Ama hiç kimse sormuyor ki ya mübarek sen ne istiyorsun? Anne baba olarak hepimizin çocuklarımızla ilgili bir hayali var. Ama bu kılıktan kılığa sokmaya çalıştığımız şey aslında bir elma arkadaşlar.
Ha.
İyi kıyafetler aldığında değil, güzel yemekler yedirdiğinde değil, iyi evlerde oturttuğunda değil. O çocuğun ben kimliğini ortaya koydurtturduğunda sen iyi bir anne babasın.
Doğru, aynen.
Dünyaya bir çocuk getirdiysen sen onun karnını doyurmak zorundasın. Üstünü başını giydirmek zorundasın. Onun eğitimini verdirmek zorundasın. Bunu sen olmasan babaannesi de yapar, amcası da yapar, dayısı da yapar. Birileri yapar bunu. Çocuğunun elma olduğunu kabul etmek. Bu çocuk elma. Seni olduğun gibi seviyorum demek. Senin var olan özelliklerini ben geliştirmek için buradayım diyebiliyorsa işte biz o gün reel anne babalar buluyoruz.
E işte anne babalara buradan çok güzel tavsiyeler verdi Dilek.